Merhabalar dostlar, yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş seans başlamadan önce golü attı arkadaşlar. Kim attı? Fenerbahçe Futbol A Ş Kamuyu Aydınlatma Platformu. Yanlış hatırlamıyorsam beş ay önce, altı ay önce arkadaşlar Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe hepsi golleri atmıştı da Fenerbahçe daha çok gol atmıştı. Neden, ne diyeceğimi anlayacaksınız. Bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. bir milyar iki yüz elli milyonluk sermayesini altı milyar iki yüz elli milyona çıkarma kararı aldı. Peki nasıl aldı? yüzde dört yüz. Bitti mi? Bitmedi. Çarpı iki arkadaşlar, bakın rüçhan hakkı normalde bir T L'dir. Yani bir T L demeyeyim arkadaşlar, bir sürü hissede bir T L ama burada Fenerbahçe iki T L'den. Yani bu ne demek? Bir hisseniz varsa dört hisseniz olacak arkadaşlar. Normalde rüçhan hakkında her bir dört hisse için birer lira ödeme, bir T L ödemeniz gerekiyor. Ama bunda iki T L, yani yüzde sekiz yüz kuvvetinde arkadaşlar bir bedelli sermaye artırımı. Yani bir tane hisseniz varsa sekiz lira cebinizde olsun, onu söyleyeyim. bin tane hisseniz varsa sekiz bin tane hisse arkadaşlar, sekiz bin T L cebinizde hazır bulunsun. Pamuk eller ceplere arkadaşlar. Bunu Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, özellikle Trabzon geçen sefer felaket yapmıştı. Bir sermaye azaltırımı, bir sermaye arttırımı, ortalık toz dumandı. Hadi hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani Allah yardımcısı olsun hissede olanlara. Anladığımız kadarıyla üç beş ayda veya beş altı ayda bir Fenerbahçe yapıyor gibi gözüküyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.